Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. O kurtardı değil mi? Abi. Bütün buradaki konutları bitireceğiz.
Ateşin içinde kaldım, mağdur kaldım.
Merak etmeyin, hemen traktör vesaire bunların şimdi tespitlerini yapıp bunların hepsini gidereceğiz. Rukiye. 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 Rukiye.
Bak Tayyip amca geldi. Tayyip de geldi.
Rukiye, ne haber?
Hoş geldin dede kızım.
Oy, çok tatlı bu ya. Rukiye kaç yaşında? 4. Oy.